Üzüm. Üzüm.
Oğlum, haber? Aslan. Cümleten selamünaleyküm. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Herkese <clears throat> hayırlı günler, hayırlı vakitler. Yeni bir videoyla beraberiz. Bugün koyundayız. Güneş doğmadan kalktık. Koyuna geldik. Çok dün maşallah dört beş saat yağış yağdı. Yağmur yağdı. Her taraf çili olduğu için tepeye kadar yayılmadan çıktılar. Biraz eziyet ettiler ama olsun. Şimdi maşallah çok güzel yayılıyorlar. Bu sene <clears throat> bahar yağışımız maşallah çok güzel oldu. Otlar da bol. Yaylaya çıkmadık.
Köyde serin, nasibimizden serin gitti. Nasip olursa ev inşaatımıza başlayacağız. Düğün yapacağız bir yandan. Daha düğün tarihini belirlemedik. Soranlar oluyor, hatırla, söyleyeyim, hatırlatayım. İlk önce dedik eve bir başlayalım. Ondan sonra önümüzü bir görelim. Yaz sonuna düşünüyoruz büyük ihtimal. Nasıl olur bir bakalım. İlk, ilk önce evimize bir başlayalım Allah'ın izniyle. Kurban bir geçsin. Nasip olursa elimizde kurbanlık da var. Soran olursa Konya Bozkurt çevresinden. Kuzumuz da var, koyunumuz da var. Soranlar olursa Instagram'dan iletişime geçebilir. Seyit Ali Kartal yazıp yoruma da Instagram adresimi de bırakırım. Kurbanlık kuzular evde ama koyunları beslemedim. Koyunlar tamamen doğal. Hiç yem vermedim. Sadece dağdan. Zalim. Özlemişiz zalim ve koyun gütmeyi. <laughs> Aslan oğlum. Aslan. Evet, alabaşı da soranlar var maalesef. Mart ayında alabaşı kaybettik. Büyük ihtimal zehirlendi. Ne olduğunu bilmiyorum ama köpeği ölü bulduk. Akşam bir şeyler yemiş, büyük ihtimal zehirlenmiş. Mart ayından beri maalesef alabaşımız yok. Oluyor, yapacak bir şey yok. Çöpten mi bir şey buldu, ne buldu bildiğimiz yok ama çöpe yakın bir yerde ölmüş. Canım sıkıldı o zaman da paylaşım da yapmadım. Dağ evinin olduğu bölümü göstereyim. Bizim ev hemen şu arada. Şuradan şöyle. Şuradan yukarıya çıkıyoruz. Şurada bir açık alan var. Orası dağ evinin az ilerisi. Dağ evi azıcık bu arada kalıyor. Rampayı bitirdiğimiz yer tam şurası. Şöyle bir kilometre ilerisinde de dağ evi var. Çıktığımız tepe orası. Yayla tarafı da şuradan açtığımız zaman da yayla.
Bunlar hep ikinci kuzular. Koyunumuzun en yaşlısı kara kafa. <laughs> Bir dişi olmayan bu var zaten. Gerisi hep genç. Maşallah kara kafa bile kilo almış. Ot güzel olunca. Koyunlar yavaşladı. Termosumuzda çayımız var sıcacık. Şöyle bir çay içelim. Aşağısı büyük ardıç ağacı vardı çay demlediğimiz yer. üç dört ev vardı orası. Evet, çok güzel sis manzarası var. Bir yerden tüfek atıldı, koyunlar ürktü. Sabahta müthiş bir manzara vardı köyde. Yine çok güzel bir manzara var. Yağış geliyor gibi öğlen sonuna.
Koyunlar otun fazlalığından otu seçiyorlar böyle. Bir ondan alıyorlar, bir ondan. Sevmediği yer olursa almıyorlar sevmediği otları. Maşallah kuzular gömülecek ottan. İkinci kuzularımız da yarısından fazlası İkiz maşallah. Şunlar, şu karşıdakiler, şunlar. Maşallah çok güzeller. Siz de mi alıştınız yayılmaya? <laughs> Kocaman kocaman mantarlar çıkmış. Biz yemiyoruz bunları ama yenir mi bilmiyorum. Yoruldunuz mu? <laughs> Bu minnaklara bakarak olmak lazım. Uyuyabilirler. Yattığı yerden yiyorlar. Şöyle kuşluk oluyor. Eve yanaştık. Düzlüğü bulunca zalım yatmış. Evde üç tane minik kuzu ayırdım. Sesleri ta ahırdan buraya kadar geliyor. Buradan duydular annelerinin sesini. Koyunları ahıra kattık. Patatesleri biraz geç ektik ama maşallah toparlamışlar. Burada domates, salatalıklarımız var. Biber, patlıcan, lahana, marul.
Şuralar boş, buralara da bir şey ekelim. Yoncamızın da ikinci biçimi gelmiş. Yağmurlar geçtiği zaman biçeceğim. Maşallah dört beş gündür hava yağışlı. Hemen hemen her gün yağıyor. Bugün de yine bulutlamaya başladı. Deremiz dünkü yağışla hala bulanık. Canım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim çok şükür, seni sormalı.
İyi Allah'a şükür. Koyunları dolaştırdım geldim. Onları takip ettim kaybolmayayım diye dağda. Peşlerinden dolaştım.
Onlar mı seni dolaştırdı, sen mi onları?
Bazen ben onları, bazen onlar beni. Karışık oldu işte. <laughs> Yorulduk. Acıktık.
Gezdirmişler seni belli.
Çok gezdim bugün. Dün yağmur yağınca otun var ya, ot çok ya, iyisini seçiyorlar böyle. Her taraf ot. Bir tane ondan alıyor, bir tane öbürkünden alıyor.
Ee, onlar da akıllı.
<laughs> Öyle. Evet, köye inerken aradım bugün Zehra'yı, beraber kahvaltı yapalım dedim. Sağ olsun kırmadı geldi.
Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim aç açıkta kimseyi bırakmasın.
Ha.
Amin.
Afiyet olsun kızım.
Sağ ol anne.
Sağlam mı?
Annen gül nasıl kızım, öyle mi?
İyiler anne, çok selamları var sana.
Aleykümselam kızım.
Şu sıra babam kazlarla uğraşıyor.
Meşgul. Babam şeyi buldu.
Aynen. Çocukları, çocukları etti onları.
İyi olur kızım. Yaşlı şimdi. Bir şeylerle uğraştım iyi olur.
Vakit geçiriyor anne ya.
Hmm, vaktini geçirir.
Civcivlerim de büyüdü. Bir tavuk bir horoz.
Maşallah. Kurk olursa yine daha bastırırız.
Ablam dokuz tane olmuş.
Hmm.
Maşallah size verecek birazını.
Dokuz tane çıkmış.
Evler olunca vereceğim dedi.
Bizden giden tavuktan altı tane çıkmış. Üç tane de öbürkünden.
Evinizi yap, yaparsa Allah izin ederse çoğaltırsınız.
Evden önce bir kümes yapalım biz.
Evet.
Önce kümesi yapalım, sonra evi.
Sen kümesi yap.
Saat yedi buçuk sekizde ben bir yaparım kahvaltıyı. Çay da fazla içmeyi verdim. Şeker hapına kullanarak.
Hmm.
Bir bardağı içiyorum, kalıyor dibinde biraz da. Hiç sevmeyi verdim.
Çay aslında çok yararlı değil de.
Ha.
İyi olmuş anne içmediğini.
İyi oldu kızım. Bir uyuyamayı verdim de. Çok
Biz çoğu içiyoruz. Zehra da benim gibi aynı. <laughs>
azaltacaksınız oğlum fazla. İçme. Kansızlık yapar.
Evet.
Utanma kızım, evin, evin gibi. Evin olacak gayrı.
Öyle.
Ya.
Evet, bugün de videomuza burada veda edelim. Koyundan geldik. Annemle, Zehra ile beraber kahvaltı yaptık. İnşallah sizler için de güzel bir video olmuştur. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.